Herkese merhabalar, ben Türk Oyuncu. Bugün sizlere yeni gelecek olan Dolmir'in intikamı setini, yani nasıl desem, nasıl olduğunu, yani benim için nasıl bir set olduğunu söyleyeceğim.
Sonra yerde bir şey görüyorsun. Parlıyor. Dokunmaya
Evet, şu ses keşke olmasa.
cesaret ediyor musun?
Böyle bir şey tanıtım yapmışlar.
Tabii
Ben bunu nedense şeye benzettim ya. Nasıl desem, Gaia'ya benzettim. Gaia ile ışık muhafızının birleşmiş hali gibi duruyor. Bu arada bu seti büyük ihtimalle alırım. Birkaç tane silahını. Ama bak birkaç tane unutmayın he. Her şeyi alamam. Evet, sonra alırım belki.
ki ediyorsun.
Şimdi
Silah eline öyle güzel
incelemesi gayet iyi bir olan set. Yani hiç fena bir inceleme değil bu. Bu arada kanal nereden bakıyorum derseniz zaten Valorant oynayanların çoğunun bildiği Valorant TR, yani Valorant'ın resmi Türkiye kanalından bakıyorum. Size girip bakabilirsiniz.
oturuyor ki gücü damarlarında hissediyorsun. Hem de tam zamanında işte geldiler. Büyü
Vuruşta nasıl desem, felaketin kalbine benziyor biraz sesi.
tam 12'den hedefini buluyor. Ama savaş daha bitmedi. Tur sırası sana geçiyor. Ve iki düşman daha haklıyorsun. Çok etkileyici. Bir tanesi daha indi ve kaldı bir. Heh, işte böyle. Büyük kötü bir kez daha küçük asi
Yani bunun hakkında ne desem, zaten silahın kendi incelemesi çok güzelken yani bayağı uğraşılmış bir set bence. Bir de setin içinde klasik, bir tane klasik, bir tane Guardian, bir tane Vandal, bir tane de neydi lan? Ya bir dakika. Bir Vandal olacak sette, bir Guardian olacak, bir klasik olacak, bir tane de Odin olacak. Bir tane zaten herkesin bildiği gibi bıçak olacak.
maceracıların hakkından geldi.
Şöyle bakalım be.
Sırada kim var?
Bak renk seçeneklerini gösteriyor. Şu yine yosunlu bir set var.
Geldi. Sırada kim var?
Bu zaten şöyle desem size anlaşılır. Direkt ben sadece maviden oluşan bir renk. O üstündeki taşların hepsi gitmiş. Sadece mavi kristale dönüşmüş. Ama ya bir şey sormak istiyorum. Ben Valorant oynamıyor muydum? Ne ara fantezi nasıl desem şey oyununa dönüştü bu. Fantezi RPG oyununa dönüşmüş oyun. Bu ne ya? Ya saçmalık abi. Şu bıçak ne? Bu ne? Ne yapacağım? Bir elden büyü atarken diğer elden de silahla mı saldıracağım adama? He? Oyuna o zaman öyle bir mekanik getirin. Öyle oynasın insanlar.
Yani çok saçma geldi bana. Bir de şurada bir yerdeydi o.
Düşman daha haklıyorsun. Çok etkileyici. Bir tanesi daha indi ve kaldı bir. Heh, işte
Bak şimdi.
böyle. Büyük kötü bir kez daha
Şimdi bu silah büyük ihtimalle Clash Royale sevenler, yani bizim takım kanalın kitlesinin %95'i ya da %85'i olacak bir kitle. Büyük ihtimalle bunu çok beğenecek. Çünkü biraz Slice Golem'e benziyor. Mor hali ama.
küçük asi
Zaten gözüküyor bayağı Slice Golem bildiğin. Büyük ihtimalle Valorant'ta şey olanlar sever ya, Clash Royale sevenleri seyredecek. Bir dakika, nerede oydu o?
maceracıları büyü tam 12'den hedefini buluyor. Ama güzel oturuyor ki gücü damarlarında hissediyorsun.
Şu silah vurduğunda önüne bir şey oluyor onun. Silahın önüne bir şey oluyor. Bir bakacağım.
Hem de tam zamanında işte geldiler. Tam zamanında işte geldiler.
Ya ben körüm ya da göremiyorum.
Büyü tam 12'den hedefini buluyor.
He, yokmuş, tamam.
Ama savaş daha bitmedi. Tur sırası sana geçiyor. Ve iki düşman daha haklıyorsun. Çok etkileyici. Bir tanesi bir kez daha küçük asi maceracıların hakkından geldi.
Bak mesela şu animasyon bittiğinde demek ki direktmen böyle eli savurarak alıyor.
Sırada kim var?
Onu anladım. Ya ben tek bıçağını beğenmedim ya.
Sonra
Bıçağını pek beğenmedim. Valorant'ın temasına uymuyor çok. Yani onun yerine bir felaketin kalbi gibi bir çift elli bıçak getirselerdi keşke, daha iyi olurdu. O tarz bir bıçak olsaydı ya da şey nasıl desem, böyle taştan bir katana ama kılıfını çıkartınca taşlar dökülmeye başlıyor ve içinden gerçek bir katana çıkıyor mesela. Böyle bir şey getirselerdi daha iyi olurdu. Hem konseptine de uyardı. Dolmir'in intikamı. Zaten bu setin içinde ışık muhafızı, Gaia, felaketin kalbi falan hepsini birleştirmişler. Böyle bir şey yapmışlar. Bu arada set 11.8 yamasıyla tüm bölgelere dağıtılacak. Haberiniz olsun. 16 Ekim Perşembe günü de satışa sunulacak. Yani kısacası güzel bir set ama ben bıçağını pek beğenmedim. Büyük ihtimalle bıçağını almam ya da set halinde alırım. Bilemiyorum, kaç VP olacağına bağlı. Görüşürüz. Bay bay.